Herkese merhabalar. En sevdiğim alanlardan biri de belki de bu ProRaf. otuz günde rafları dizmeni istiyorum. Biliyorsunuz birçok defa size şunu söylüyorum. Kesinlikle her gün en az on beş paragraf, on beş problem sorusu çözmen gerekir. Tabi bunu da belirli bir düzene oturtmak için bir tablo oluşturdum sizler için ve buna ProRaf dedim. Problem ve paragraf. otuz günde rafları diziyorsun. on iki aylık seri içerisinde hem problemi hem de paragraf ilerlemeni burada işaretleyebilirsin ve bundan destek alarak ilerleyebilirsin. Örneğin birinci ayda başladınız ve birinci ayın birinci gününde on beş paragraf ve on beş problem sorusu çözdüyseniz birinci güne bir çarpı işareti atmanı istiyorum. İkinci günde aynı şeyi gerçekleştirirsen yine çarpı işareti at. Ama üçüncü gün velev ki burada paragraf sorusunu çözdün de problem sorusunu çözemedin. Buraya bir soru işareti atmanı istiyorum. Ve bu seri içerisinde paragraf ve problem çözüm alanlarını görerek ha demek ki ben düzenli bir şekilde paragraf çözmüşüm ama baktığım zaman problemi aksatmışım. O halde gelecek ay problemlere biraz daha yoğunlaşmam gerekir diye bir sonuç çıkarabilirsin. Bu sizler için çok çok önemli. Her gün paragraf ve problem çözümleri yaptığınız zaman buraya işaretlemenizi istiyorum. Hadi şimdi ProRaf'la otuz günde rafları dizmeye başlıyoruz.